Selamun Aleyküm saygıdeğer gönül dostlarım. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki günlerden bir pazar sabahı. Siz saygıdeğer gönül dostlarına bir günaydın demek istedim. Herkes evinde rahat rahat uyuyor. Ama bizim devletimizin polisi, askeri bizlerin rahat uyuması için şu anda polisi de, askeri de, sağlıkçısı da görev başında. Sınırlarda, şehirlerde, köylerde biz Türk milletinin rahat rahat başlarını yastığa koyması için şu anda görev başındalar. Her şeyden önce Allah'ım onları korusun. Tırnaklarına zarar vermesin. Buradan sizlere günaydın demek istedim. Allah'ın selamını göndermek istedim. Burası Türkiye'nin son noktası, Hatay'ın Reyhanlı ilçesi. Yani Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna kadar her tarafına, her karışına, her karışında yaşayan tüm insanlarımıza Allah'ın selamı üzerine olsun. Ve hepinizi seviyoruz. Herkesi seviyoruz. Fazla söze gerek yok dedikleri gibi sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Rabbul Alemin sizleri korusun saygıdeğer gönül dostlarım.